Kanka kapamamışsın.
Şöyle bir yer ayarlayacağım.
Gefi
Dün dün. Dün dün. Düt düt düt. Dün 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 dün. Dürü dürü ba. Dürürürü bam baram. <laughs> Dur dur orijinalini unuttum.
görüyorum şu an bak bakışı gefle.
Şöyle bir şey hazırlayacağım. Burası gözetleme yerimiz.
Aa oradan vurayım.
Tamam mı? Bak Metin.
Allah.
Kanka burayı kapa. Gözetleme yeriyle uğraşmak yerine burayı kapa.
Aga gep var. Vallahi gep var şurada. Aga vur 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 buraya vur.
Tam çekil ama.
Gep var aga arkasında gördüm. Aga ben bakıyorum şu anda gep.
Abi şöyle oraya kat
Yok aga gitmişler.
Lan
çekeceğim.
Aga.
dışarıda biri var, dışarıda biri var.
Aga al içeri al.
Boş yer dışarıdaki tanımadığımız kişileri.
Aga gef görüyor musun?
Ben şu an senin kafanı görüyorum. <laughs> Marul'un.
Bak buraya çıkıyorsun buradan.
Aga benim tek gördüğüm şey bela.
Şöyle şöyle yollar hazırlayacağım.
Aga masa nerede? Aa buradaymış.
Her yere bakabilmek için.
Oğlum bakın sakın masayı kapatmayın.
Ge gef saldırıyor adama.
İşte bak buradan böyle biliyorsun, buradan masadan.
Aga adam elma atıyor.
Ev değiştirelim mi? Değişeceğiz.
İşte artık buradayız hep.
Aga evden. Aga reset atabiliyor muyuz?
Dışarıyı görüyorum ama gidemiyorum. Çok üzücü.
Atabiliyoruz mu?
Bak istediğin yerden çıkabilirsin.
Aga reset.
Bak buradan çıkabilirsin. Buradan şöyle dolanabilirsin.
Aga reset atıyor.
Her yer var kanka.
Evet.
Ne?
Çekiç işlerini değiştirelim mi? Ben çekiçle yapayım mı?
Bence Egemen yapsın biraz.
Oğlum ben hiç yapmadım ki.
Egemen, Egemen senin canın az ya. Ege, ama Egemen yapmayı bil.
Ha doğru.
Yani.
Egemen'e şey çekiç.
Ben, ben, ben bir şey yapayım mı?
Aga bana yemek lazım ya. Yemeği olan var mı?
Marul dışarı çıksın.
Hiç yok yani.
Birini dışarı gönderelim.
Nasıl çıkacağız?
Aga şey altmış second.
Neyse.
Hello, my name is Jamal. Every sixty seconds in Africa, a minute passes. Together we can stop this. Please spread the word. Thank you for your attention.
Hayır, hiç uğraşamam.
<laughs> Siz altmış.
Oyun var aga.
<laughs> Aga marul gitsin ya. Marulun canı çok fazla.
Tamam bence bu kadar olsun. Çok uzun oldu.
Biri reset çekip gitmesi lazım.
Aga bir... Evet.
Uğraşmayalım. Yemek falan getirsin.
Çok uzun oldu. Çok uzun oldu. Bitsin video.
Hop burada
Gef.
Aga ben...
gef var ya.
Gef mi yani? Gef var değil mi?
Aga reset çekip
Yanlış görmedim.
Yok gef değil, adam vurmaya çalışıyor.
Ha.
Kanka ben şey yapabilirim.
Ha, bence videoyu bitirelim. Çok uzun oldu.
Yemek, yemek aramaya gidebilirim.
Hayır kanka bölümlü yapacağız.
Ne?
İşte.
Ne yapacağız?
Son.
Aa levyeyle kırıyor.
Sonra
Levyeyle kırıyor.
girebiliyor mu?
Aga içeri adı alalım adamı. Adamın levyesi var.
Yiğit. Kim bu? Ha kır kanka. Kanka kırdı kırdı gelecek. Kapasana. Ver bana, ben kapıyorum. Ver bana.
Ha, gelmesi bir tık daha iyi olur aslında da. Ama gerçi levyesi var. Levyeyle bütün tatlıları söker. Tamam buradan gitsene yazsana. İngilizce.
Kanka ben onu gözetliyorum şu anda. Aga kırıp girmeye çalışıyor.
Go away. Bu arada pes ettirelim adamı.
Evet bence de. Öyle gider belki.
Kırıyor ya.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Kanka kırdı ya.
Ya illa kıracaksın ya. İlla bize karışacaksın.
Kanka ben gidiyorum yemek aramaya.
Aa, aa evde işlerim. Gelin evde işlerim.
Tamam ya git. Egemen gel.
Ben yemek aramaya gidecektim.
Eyvah gef var. Gef var.
Aga. Bay bay.
Tamam gelin.
Patlat. Gel.
Bu evde değil değil mi şu an? Ha?
Yok yok evde değil. Evde değil.
Tamam evde değil, gelin gelin evde iş.
Aga içeride. Aga ben gidiyorum yemek aramaya ya.
Şuraya gidelim.
Gel. Yok burada loot yok.
Evet burası daha iyi.
Loot, la loot'lu lazım bize ya. Gelin gel.
Kanka uzaklaşma.
Şu ileridekine gidelim.
Kimse birbirinin kimse kimseden uzak.
Tamam kimse kimseden uzaklaşmıyor. Aga sende hala shotgun var mı?
Şu ilerideki turuncuya gidelim.
Var ama mermisi yok.
Şu önümüzdeki.
Ha. Aga illa mermi bulmamız lazım ya.
Hani buraya bakacağım. Loot var.
Eyvah.
Ne? Gel. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Gel.
Geri dönüyoruz gel.
Bas. Bas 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 bas.
Ay. Vurabiliyor musun?
Kanka bakma hiç bulaşma.
Egemeni koru. Egemeni koru.
Aga bana hiç bulaşmayın vallahi.
Öldüm.
Abi gelin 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 gelin.
Fener var burada.
Nereden girmiştik? Ya işte.
Şuradan şuradan. Arkadaki.
Aga marul, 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 marul.
Öldü.
Canım.
Kapa, kapıyorum.
Marul gel Marul.
Gel kapıyorum. Çekil çekil.
Ee, geldim.
Aga kapı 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 kapı.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Hah geldim. Benim de canım azaldı biraz ya.
Aga levye levye yazdım. Levye.
Levye kötü kötü.
E, İngiliz, İngilizce
Levye işe yaramıyor. Çok. Çok.
neye yarıyor?
Ha, tahtaları sökmeyi. Aha eyvah. Boss geldi.
Boss.
Bok mu?
Kırabiliyor.
Aga beş bin lira bok biliyorum.
Boss mu?
Aga güçlü adam güçlü.
Boss normal GEF'ler. Boss. Boss.
Peki ölüyor mu?
Bak geldi.
Boss mu kanka?
Kapıyı kırdı. Öh, öldüm.
Aa buymuş.
Ben öldüm.
Oğlum şeyi nasıl kırdı lan?
Ben kaçıyorum. Öldüm.
Çatıyı kırdı.
Aga ben hala ölmedim zaten.
Çatıyı kırdı.
Aa abi bu...
Ya çatıyı nasıl kırıyorum?
Neyse.
Kanka
Ya abi en kötü
Tamam.
ben de öldüm.
yerde doğdum ya.
Bu, bugünlük bu kadar olsun mu?
Aga,
Bugünlük bu kadar olsun.
Olsun olsun.
aga, aga hayatta kalan günler dört, Gef öldürüle, öldürüldü on bir.
İzlediğiniz Ben on iki tane öldürmüşüm.
Aga benim canım azaldı yalnız.
Tamam, sıkıntı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan da bu kadar. Yani bayağı dayandık bence.
Çıktım ben.
üç gün dayanmışız bayağı. Bence üç gündü zaten.
dört, dört oğlum dört.
üç.
Aa niye?
üç dayanmamız gerekiyor. Amacımız üçtü.
Ha, evet.
Dayanabilseydik on gün dayandık. Ama boss geldi.
Evet.